Mahmut gözünü kapat. Ağzını da kapat.
Abla silsen abi ha.
Ya bu polis sakallarını kesmemiş.
Ya polis sakalı kesmeyin lan geçer.
Bizim berberdeki imkanlar bu kadar.
Tamam Kerim.
Av damadın olmadı. Abi köpürmedi, köpürmedi ya.
Abi damat köpüğünü sildi.
Ha ona bir de
Yapamamış.
Ağzına sıçtım. Kaç yaptı? Hazır olur mu? Ustalığı gösterdik bak.
Ha. Ha.
Ha.
Ha öyle.
Sırtına partına hele vur ha.
Ha tamam. Kaç parça var? Şimdi tersine keser mi?
Ulan hem de sakal da kesir ha.
Oo, çok sert lan bu.
Oğlum peçete verin, gözüme kaçtı lan.
Sen,
Peçete yok mu?
Hı?
Size Karabüllük'te böyle mi öğrettiler oğlum? He? Gel hele. He? Yumuşaması lazım. Sen bunu bir yumuşat lan.
Yumuşamamış lan.
Tamam abi.
Hele sen onu bir yumuşat. Ha.
Damat da çok sert.
Ahmet sanki sırası geldi.
O yüzden yumuşamamış, hele biraz yumuşat.
Vallahi bunu öyle bir yumuşat Ömer. Sen bu işi hiç beceremiyorsun ya. Vallahi.
Ne bileyim kardeş.
Seni satacağım.
Çırak yapamıyor, çırak yapamıyor.
He mi?
Çırak hiç yapamıyor.
Geçin mi
Çırak oğlum. Ben sana vuramam canım. Sen geç abi, sen bunun hakkından gelirsin. Tamam, her yerden Şimdi bunu, bunu bir kere daha yapak daha bir şey daha kesmedik.
Hangisi sert şimdi?
Ulan bu sağduç parlıyor la, yavaş. Sakin davran oğlana.
Ha? Ha öyle bak ya vallahi. İşi biliyor ya.
Çırak erken diyecek.
Az kaldı saç tıraşı yapar.
Mahmut abin yaptı ha. Biz haberim var, haberim var.
Arkadaşlar şu bekar arkadaşlar.
Abi seninki niye bu kadar yumuşak canım?
Ben parlak çocuğum. O yüzden.
Allah Allah.
Nerede?
Bunu ilk defa rast geldim buna ya.
Şu. Gülmesin fazla.
İyi parlamış.
Burası sert, burayı biraz. Ha.
<laughs> Sıra Emre de, sıra Emre de. Damada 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 kardeş damada.
Ha tabii yumuşat.
Abi vallahi sağ
Sa- Samet şu Emre'yi de bir yumuşat.
Ha? Ha bak.
Bak çırak belli olur bak.
Abi sen nereden geldin ya?
Abi bir havlu getir, gözlerim yanıyor. O da aynı, havlu verin ya.
Efendim?
Abi bunlar hep sert canı değil.
Yok az yumuşat biraz. Yok iyi biraz.
Ya neden yumuşatım abi ya?
Ha?
Ah,
Düz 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 vur düz.
Emre şimdi diyecek ben evlenmiyorum.
Kesmiyor kardeş.
Yok yok keseyim.
Aman da.
Ben, ben iyi yerlerini aldım şimdi gerisini çırak yapacağım.
Bu çırak yara.
Ha? Bununki iyi yumuşadı ha.
Ha Meleke yumuşadın.
Oo öyle yardımlaşma var mı?
Bu ne kardeş hele la birbirinize silmeyin lan. Canım çıkar sadece kimse silmiyor. Vallahi.
Abi sadıç nerede? Şey çırak abi ben sana bir şey demem. Sen bir araba mı nasıl öğrenmiş misin? Geç.
Hele hele dur bakalım çırak uyanmış mı? Usta olmuş mu? Haydi.
Ha.
Beli ben sana dedim ki iki gün önce tıraş ol, üç güne sakalın çıksın.
Gel Samet sen de. Gel sen de canım içinde kalmasın.
He?
La o ne?
Değil mi Eli? Çıkmamış galiba.
Hı.
Gel gel.
Çıktı kanki.
Gel siz de çalın abi bu hafta güzel.
Bakın hele.
Onları bir tıraş edin mi?
Hani ben bir şey hissetmiyorum.
Hana bir boyda bir tıraş edin ya.
Şimdi jilet keserse ben ne yapacağım?
Kerem.
Öyle bir şey yok.
Ve para da alamayacak. O zaman ben de sıkıcı.
Aha.
Oo, ben, ben para almadan eve gidemem.
Yeter la yeter ne oldu?
Dur bakalım hele, tam silindin mi?
Ben de fazla yapmadım. Bunlar resmen.
Hele bakın.
Emre, Emre gel.
Bak bak bak. Bak bu işi çıraklara şimdi nasıl öğreteceğim izleyin. Bak şimdi bak bu işi çıraklara öğreteceğim izleyin. Hep o tarafa bir dönün bak.
Nefesini tutun. Oğlum ne?
Bak bu iş çıraklara böyle öğretiliyor, tamam mı? Ha? Şimdi bir de bu taraftan bir de o tarafa dönün bak.
Hı. Tamam kardeş.
Ha?
Bak usta adamın hali bir başka.
Şimdi bu işi çıraklara ben mi öğreteceğim? He? Ben mi öğreteceğim bu işi çıraklara?
Usta.
Yap!
Oo.
Sen de görüşmeyelim ya.
Yut. Yut.
Bu ne lan?
Yut yut Emre yut.
Yut.
Emre yoğurt mu?
Yut.
Oo, hem de öyle yok.
Mahmut acıkmış landır.
Kardeşim yaptı bunları.
Mahmut.
Ben acım zaten, verin abi. Bana bir havlu verin.
Damat, da,
Valla havlu alsam bir Ya
Samet abi. Havlu
damat, damat macunu kardeş.
Yiğit havlu iste.
Samet abi.
Damat macunu aç kalmaz diyor ha.
Samet abi bunlardan insaf Mahmut abi
Aha ele oğlum ha.
Yok
maç.
Bak görürsen mi hizmette sınırı yok ha.
bizimkiler biraz.
Tıraşa başla bak.
Kaynatasını yaptığını beğen yapıyor yavşak.
Tıraşa başla.
Oğlum bu has acı mı lan? İsot kattılar. İsot, pul biber ne varsa.
Yo yo acı değil oğlum ya.
Onda hiçbir şey yok.
Oğlum bunda hiçbir şey yok lan. Bir de
Ana bar tuz kataydı.
Ha.
sen ye getir bana. Hiçbir şey yok oğlum ya.
Git ona bir pul biber kat, pul biber.
Sen tıraşa devam et tamam çırak.
Lan küçük bir kaba pul biberi döksene.
Şimdi ustam diyor ki para kazan.
Pul biber döksene.
E, ben de mecbur para kazanacağım.
Hadi. Biraz daha kal.
Ha. Tamam.
E biraz ya.
Emre de yalandan ökürüyor.
<laughs> Hele bakın. Ben sana dedim ki damat üç gün önce tıraş oluyor. Hiçbir şey yok.
Damadın büyük abisi nerede?
Hani ben bakayım hele.
Aa burada.
O cigara içmiyor herhalde. Ona
Yok.
Yok abi yok.
Abi boya yap boya.
Hele bu yandan bakın.
Valla heledir o damadın abisi, bu da hem emisinin oğlu hem gelinin kardeşi.
Yok gelinin kardeşine bir şey yok.
Sonra ilk başta bunu dökmemiz lazım.
He. Bu iki taraftan
Asıl onu dökmen lazım.
Hele şunu okuyalım bana hele
da ya.
O çift taraflı.
şunu okuyalım.
Ne bileyim ben.
Asıl onu dökmen lazım.
Oğlum dayısı.
Abi hele bakın.
La yakamıyor ki kardeş.
Dayısı, dayısı.
Vur kardeş.
Gel.
Ka hangi kaç gün önce tıraş
Kimin?
Gelin dayısı.
oldun?
Sözüm var yap.
Aha gelinin dayısı süper bu.
Gel.
La o, abi bak onlar
Kaç gün önce tıraş oldun?
Tarafı dayak yemez.
zaten yasta, onlar
Sözüm var. İki gün sonra sözüm var bak.
Oo rüşvet verirler bak diye yan kes düz kes. Ben şimdi ne yapacağım? Usta sana mı danışacağım?
ben bilmem kardeş. O tıraş olmazsa
Kerim. Adette gelin kardeş yok muydu ya?
Ben de kaç gün önce tıraş oldun?
Öyle bir şey yok. Bizim adette yok.
Var. Kerimgil'in
Kaç
Sadece erkek
adette
gün önce
tarafı.
var.
tıraş oldun?
Kerimgil'in adette
Dün oldu.
E sen hem
var.
bir şey diyemiyorum.
Benim sakallar bu iki
erkek tarafsan hem kız tarafsan.
Ama ben dedim ki üç gün önce hepimiz tıraş olun.
kilo hele gel bir sandalye çek. Sandalye çek.
Sandalye yok ki kanka.
Sandalye getir, sandalye getir.
Sandalye çek. Sen su içtiğin değiş bakalım haydi.
Sandalye getir.
<laughs>
Ver ben onu ver. O şeyi ver ben.
Buyur abi.
Onu ver ben.
Aha usta ben yapacağımı yaptım.
Ver abi. Gö gözeyim.
Gerisi sende.
Bitti mi?